Merhaba sevgili arkadaşlar. Bir kimyasal hesaplamalar konusuyla daha birlikteyiz. Kaldığımız yerden devam edelim. Evet, bu sefer artan maddesi olan problemler üzerinde duracağız. Sorumuza bakıyoruz hemen. Eşit mollerde alınan CH4 yani metan ve oksijen gazları tam verimle tepkimeye girdiğinde 3 mol karbondioksit gazı oluşuyormuş. Tam verim dediğimiz tepkimeye giren maddelerden birinin tükenmesi, bir diğerinden artan olduğu anlamına gelmektedir. İlk etapta öncelikle tepkimemizi yazıyoruz. Yapısında karbon hidrojen ya da karbon hidrojen oksijen olan maddelerimiz yandığı zaman karbondioksit ve su oluşmaktadır. Yazalım. CH4 artı O2, CO2 artı H2O. Tabii ki tepkimeyi yazdıktan sonra eşitliyoruz. Girenlerimizde bir karbon, ürünlerde bir karbon. Girenlerde 4 hidrojen, ürünlerde hemen 4 hidrojen yapmak için suyumuzu 2 ile çarpıyoruz. Ve en son oksijeni kontrol ediyoruz. Ürünlerde 2 oksijen, su içerisinde de 2 oksijen, 4 oksijenimiz, oksijenin başına da 2'yi yazıyoruz. Evet arkadaşlar, 3 mol karbondioksit gazımız oluşuyormuş. Şimdi rengimizi değiştirerek tepkimede var olan baktığımız zaman eşitlediğimiz tepkimeye göre 1 mol CH4 tepkimeye girdiği zaman 2 mol oksijenin tepkimeye girmesi gerekiyor ve buna karşılık olarak 1 molde karbondioksidim oluşuyormuş. 3 mol karbondioksit oluştuğu zaman 1'in 3 katı, o zaman tepkimeye giren oksijenim 6 moldür ve aynı şekilde tepkimeye giren metan gazımız 3 moldür.
Bu tepkimeye giren halimiz. Madde miktarlarımız. Şimdi bu kavram bizim için önemli. Eşit mollerde alınan diyor. Demek ki ilk başta kaba konan madde miktarlarımız, yani metanla oksijenin molleri eşitmiş. Eşit mol dendiği zaman fazla olana göre davranılır. Ve baktığımızda fazla olan mol miktarı oksijene aittir. Dolayısıyla kaba konan ilk etapta 6 mol oksijen ile 6 mol metandır. Ve başlangıçta alınan gaz karışımı da 6 artı 6 12 moldür. Bir diğer soruyla devam edelim. 4 mol C3H8 gazı ile 10 mol oksijen gazı bu şekilde tepkimeye giriyor ve tepkimemiz denk, tam verimle tepkimeye giriyor. Buna göre sınırlayıcı bileşen dediğimiz yani tükenen ve oluşan karbondioksit gazının mol sayısı kaçtır? Tepkimemizi bir tekrar yazalım. C3H8 artı 5O2 3CO2 artı 4 H2O. Az önce yaptığımız gibi baktığımız zaman denkleşmiş tepkimede 1 mol propan gazı 5 mol oksijen gazı ile tepkimeye giriyor ve oluşan 3 mol karbondioksit gazı, 4 mol su. Şimdi kaba konan miktara bakıyoruz. Kaba konan miktarımız C3H8'den 4 mol ve oksijenden 10 moldür. Hemen kontrol edelim. 4, 1 molün 4 mol 4 katı. Hemen bakıyoruz. Oksijenin 4 katı elimizde var mı? 5 çarpı 4 20 mol yapıyor. Elimizde yok. O zaman oksijene göre davranıyoruz.
15'in 2 katı. O zaman C3H8'den tepkimeye giren kısım, hemen şuraya yazıyorum. Tepkimeye giren oksijenden 10 moldür. Çarpı 2 tepkimeye giren kısım 2 moldür. Dolayısıyla karbondioksitten de aynı şekilde 2 katı yani oluşan 6 moldür. Sudan yine aynı şekilde istenmese de biz buluyoruz. Oluşan suyumuz 8 moldür. Şimdi hemen bakıyoruz. Cevaplarımızın karşılığı. Oksijenin tamamı tepkimeye girmektedir. C3H8'in bize verilen 4 molünden 2 mol tepkimeye girmektedir. Dolayısıyla 4 eksi 2 mol artmaktadır arkadaşlar. Bizden istenen karbondioksit 6 mol oluşmuştur. Sınırlayıcı bileşen tükenen maddemizdir. Dolayısıyla sınırlayıcı bileşenimiz oksijendir. Yüzde verim safsızlık sorularıyla devam edelim. Hemen sorumuza bakıyoruz. Saf olmayan 80 gram magnezyum cevherinin tamamı derişik hidroklorik sulu çözeltisine atıldığında tepkime gerçekleşiyor. Tepkimede en fazla 5 gram H2 gazı oluştuğuna göre magnezyum cevherinin saflık yüzdesi kaçtır? Şimdi saflık ve verim sorularında üründe elde edilenden başlamak sonuca ulaşmamızı sağlar. Oluşan maddeye bakıyorum. 5 gram hidrojen gazı. Mole çevirmek işimizi kolaylaştırır. Hemen diyoruz ki 1 mol H2 2 gram ise 5 gram H2 kaç mole denk gelir? Bize 2,5 molü verir. Tepkimemiz denk bu arada kontrol ettiğimizde. Eğer hidrojenimiz 2,5 mol ise katsayıları aynı olduğu için magnezyumumuz da 2,5 mol olur. 2,5 mol magnezyumun kütle değeri yani tepkimeye giren madde miktarını hesaplayalım. 1 mol magnezyum 24 gramdır. O zaman 2,5 mol magnezyum kaç gramı verir bize?
48, 12, 60 gramı verir bize. Evet. 60 gram magnezyum. Evet, şimdi ilk başta saf olmayan magnezyum miktarım 80 gram. 80 gramın 60 gramıdır tepkimeye giren. O zaman yüzde ne kadardır bizden? Saflık yüzdesi isteniyor. 100 çarpı 60 bölü 80'den hemen sadeleştirelim. 2'ye böldük 3, 2'ye böldük 4, 25, o da bize %75'i verir. Evet, bir diğer sorumuza bakıyoruz hemen. Kütlece saflık yüzdesi %40 olan saflık yüzdemiz %40'mış ve 300 gramlık bir kalsiyum karbonat örneğimiz varmış. Tepkimeye göre ayrışmaktadır. Buna göre açığa çıkan karbondioksit gazı kaç moldür? Tepkimemizi aşağı tekrar yazalım. Şimdi 300 gram saf olmayan bir kalsiyum karbonat. 300'ün şuraya yazalım. 300'ün %40'ı saf olan miktarımızdır. Demek ki saf olan miktarımızın kütlesi 120 gramdır tepkimeye giren. Şimdi mol üzerinden hesaplama yapmamız işimizi kolaylaştıracak. 1 mol kalsiyum karbonat 100 gram ise bize verilen 120 gram kaç moldür diyoruz. 120 bölü 100'den 1,2 mol olarak buluruz. Şimdi 120 gramımız 1,2 molse kalsiyum karbonatın katsayısı ile karbondioksitin katsayısı aynı olduğu için hemen diyoruz ki karbondioksidimiz de 1,2 moldür.
Evet. 9'ar mol N2 ve H2 gazlarının tepkimesine göre 3,6 mol amonyak gazı elde edilmektedir. Buna göre tepkimenin verimi yüzde kaçtır şeklinde bir sorumuz var. Tepkimeyi tekrar yazalım. İşlem kolaylığı daha rahat oluyor. N2 artı H2 2NH3. Sanırım tepkimemiz denk değil. 2NH3 azotlarımız eşit 6, hidrojenin başına hemen 3 yazıyoruz. Daha önceki sorularda da yaptığımız gibi tepkimede katsayılara bağlı olarak tepkimeye giren minimum değerleri de bulabiliriz. 1 mol N2 tepkimeye girdiği zaman 3 mol H2'ye ihtiyacı var ve buna bağlı olarak 2 mol amonyak oluşmaktadır. Burada bize verilen amonyak miktarına göre 3,6 mol 2'nin 1,8 katı. O zaman hepsinin tepkimeye giren kısmı da yine aynı şekilde 1,8 katı olacak. 5,4 mol, 1,8 mol de amonyak tepkimeye girmektedir. Şimdi 9'ar mol N2 ve H2 gazlarının kaba konan miktarlarımız 9'ar mol. Tepkimenin verimi yüzde kaçtır? Amonyak üzerinden bakalım. Amonyağımız 9 molden 1,8 molü tepkimeye girmektedir. O zaman yüzde ne kadardır diyoruz. 1,8 çarpı 100 bölü 9. Bu virgülü sıfırla yok ediyoruz. 2 diyoruz ve burası bize %20'yi verir. Aynı şeyi hidrojen için de yapabiliriz arkadaşlar. Yani azotun %20'si ürüne dönüşmektedir. Hidrojen için şöyle ayıralım burayı.
Hidrojen için baktığımız zaman diyoruz ki 9 molün 5,4 molü ürüne dönüştüğüne göre yüzde ne kadardır diyoruz. 100 çarpı 5,4 bölü 9'dan yine virgülle 0'ı 60 diyelim. %60 hidrojen verimi olmaktadır. Evet, bir sonraki dersimizde görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.